Hepinize merhabalar.
Merhabalar. Alaçatı'ya, Bodrum'a, Marmaris'e bir sürü para akıtmanıza gerek yok. Elif ve Oğuz sizin için bir çözüm buldu.
Size özel bir beach'i olan, fiyatları inanılmaz uygun olan ve tertemiz bir denize girebileceğiniz bir konumdayız şu anda.
Aynen. Kimse yok. Görüyorsunuz şu anda sahilde bir tek biz varız ve şu an Temmuz ayındayız. Temmuz ayında böyle tatil yerlerinde böyle bir şey mümkün değildir ve ücretsiz bir plaj burası.
Aynen öyle.
Acaba burası neresi?
Geyikli'deyiz. Ata Demirer'in eyvah eyvahı çektiği yer Geyikli. Araştıra araştıra burayı bulduk ve gerçekten de dedikleri kadar sessiz ve sakin bir yermiş.
Evet. Biz böyle normalde hani kalabalığı sevmiyoruz. Aşırı darlanıyoruz. Gidiyorsun mesela kalabalık bir yerde. Hem her şeye 2-3 katı fazla para ödüyorsun. Hem o hizmeti alamıyorsun. Hem de tatil yaptığını hissedemiyorsun. Yani tatil dediğin şey dinlenmen gereken bir şeydir.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Daha çok yorulup eve geri dönüyorsun.
Aynen öyle.
Tam karşımızda kameranın arkasında Bozcaada var.
Evet.
Biz bilerek Bozcaada'yı da tercih etmedik. Çünkü orası buraya göre daha kalabalık. Bu videoda sizlere ne vaat ediyoruz onu da söyleyelim.
Ucuz konaklama vaat ediyoruz. Temiz plaj vaat ediyoruz. Huzur, sessizlik ve sakinlik vaat ediyoruz. Geyikli'de 2 gece kalacağız. Otele 2 gece için 5500 lira ödedik. Bence çok iyi. Ve otelimiz hemen şurada, yolun karşısında.
Çok iyi, aynen.
10 adımda denize varabiliyorsunuz.
Kısacası bu civarda Geyikli'ye geldiğinizde ne yenir, ne içilir, nerede kalınır, neresi gezilir bunların detaylı bir şekilde anlatılacağı bir video olacak. Kafa dinlemeli bir tatil arıyorsanız bu videoyu izleyin. Videoyu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Tam karşımızda burada şu ada Bozcaada olmuş oluyor. Biz tam böyle adanın karşısında bir yer bulduk. Burada konaklıyoruz. Güzel serin bir suyu var. Ben bir tık böyle Marmaris'e benzettim.
Aha.
Marmaris'in suyu da böyle buz gibi oluyor ya. Bize özel VIP bir beach'te gibiyiz.
Aynen.
Şimdi biz birazdan denize girip biraz serinleyeceğiz.
Akşamüstü yemekte görüşmek üzere. Geyikli'de 2 gece konaklayacağımız otel odamızı şimdi size göstereceğiz.
Girdiğinizde şöyle bir oda karşılıyor sizi. Bir yatağımız var, televizyon var, klimamız var, böyle bir dolabımız var. Burada biz varız ve şöyle bir balkonumuz var.
Zaten yolun karşısına geçtiğiniz zaman 10 adım atıyorsunuz, denize ulaşıyorsunuz. Havlularımızı falan astık, duşumuzu aldık. Şimdi akşam yemeği yemeye çıkacağız. Banyomuzu da gösterelim.
Temiz, kullanışlı, güzel bir banyo.
Deniz tatili yapmaya geldiğimiz için otelle herhangi bir işimiz yok.
Aynen.
Sadece yatmaya geleceğiz ve duş almaya geleceğiz. Önemli olan bizim için denize yakın olmasıydı. Hani büyüklüğü, küçüklüğü çok önemli değildi açıkçası.
Zaten otele eşyaları bırakıp yatıp uyumaya geliyoruz. Yatıp uyumalık bir otele böyle yüksek rakamlar ödemek bizce gereksiz yani.
Aynen öyle.
Ona vereceğim parayı giderim, yerim, içerim, kafama göre takılırım.
Aynen öyle.
Şimdi otelin önüne doğru geçelim, oraya bakalım. Şu an otelimizin önüne geldik. Fiyat performans olarak bence güzel.
Çok iyi.
Ben beğendim.
Evet.
Gayet güzel bir yer.
Günlüğü 2500 liraya gelmiş oluyor.
Alaçatı'ya, Bodrum'a falan kıyasla gayet uygun.
Beach'e para vermiyorsun.
Bizim için tatil kafa dinlemek için yapılan bir şeydir. Benim tatil anlayışım bu.
Evet.
Elif'in de böyle. Ama böyle kalabalık yerlere gittiğimizde bizim ruhumuz dinlenmiyor. Aksine ruhumuz daha da yorulmuş bir şekilde geliyoruz.
Evet. En önemlisi aslında sakinlik, sessizlik ve burada onu gerçekten yakaladık.
Hı hı.
O huzuru, sessizliği, sakinliği.
Evet ya.
Bir oteli dıştan da gösterelim.
Ha, Elif de çıkıyor. Böyle bir mekan. Girişi böyle direkt ana yolda. Elif'in arkasındaki yolun sonu Bozcaada Botlarının kalktığı yere bağlanıyor direkt.
Çok kısa bir mesafe, 2 kilometre kadar.
Aynen, bayağı kısa.
Odunluk iskelesi var bu tarafta da. Restoranlar var ve böyle akşam pazarı, çarşı gibi bir yer var minik. Gün batımında oturup bir şeyler yiyip içeceğiz.
Şimdi Odunluk iskelesine geldik arkadaşlar. Burası Balıkçı Mustafa. Balıkçı Sezer diye de geçiyor.
Ama Balıkçı Sezer diye de geçiyormuş.
Şey gibi, Mandosi <laughs> gibi de var ya öyle.
<laughs> Buranın en ünlü balıkçısıymış.
Fiyatları da şöyle söyleyeyim. Karidesle kalamar 450 lira. Köfte tabağı 250 lira. Çupra 400 lira. Mezelerin fiyatları ne kadar oluyor usta?
Normal mezeler 150 TL. Deniz börülcesi 250.
Eyvallah.
Tamam.
Normal mezeler 150, deniz börülcesi 250'ymiş.
Neydi bunun ismi? Borane.
Borani.
Kırmızı köz biberli, yeşil biberli ve yoğurtlu sanırım. Börülce zaten.
Tam böyle bir yaz mezesi ha şu.
Evet.
Peynirini de merak ediyorum. Mezeleri de çok iyi gözüküyor. Kalamar konusunda çok iyiymiş. Bakalım kalamarını da deneyeceğiz. Mezelerimizi şöyle tabağımıza alalım. Geliyor bana.
Şunu merak ediyorum. Bu neydi?
Buğday arpa mı?
Buğday arpa.
Bu da bir tek burada olan bir mezeymiş.
Buğday ezmesi
Buğday ezmesi.
Hah, buğday ezmesi karışık. Bak ben ilk defa duydum. Burada bu bayağı meşhur bir mezeymiş.
Favadan başlayalım.
Tamam aşkım.
Çok güzel.
Mükemmel olmuş.
Kesinlikle.
Dereotu bayağı yakışmış.
Çok güzel. Kalamar geldi.
Of of of. Kalamar.
Ahtapot mu bunlar?
Vay, ahtapot da geldi.
Teşekkürler.
Eyvallah, sağ olasın.
Boranimizden alalım.
Bu bildiğimiz karışık kızartma.
Aynen.
Ben bunu evde de patatesli falan yapıyorum. Gayet güzel oluyor. Şu börülceyi bir deneyelim bakalım.
Börülce.
Böyle zeytinyağı yoğun.
Güzel.
Sevdim ya.
Güzel, ben de sevdim. Arpa ezmesi miydi neydi?
Ha. Arpa ezme.
Hep unutuyoruz bak bunun adını.
Arpa ezme karışık.
Heh.
İki Alzheimer burada sürekli <laughs> adama soruyoruz. Devamlı diyoruz bu ne bu ne bu ne. Diyecek ki geri zekalar artık.
Bunu da bir tadalım. Bunu da övdüler bu arada.
<laughs> Aynen.
Biz almayacaktık. Güzel.
Harbiden farklı bir şey ya.
Güzel, bayağı beğendim.
Daha önce yemediğim bir şey mi?
En çok fava ve börülceyi beğendim ama.
Fava ve borani favorim oldu. Peynirini de deneyelim mi buranın?
Çok güzel.
Çok başarılı ya.
Şimdi şu ahtapottan deneyelim bir de. Bakın ahtapotumuz.
Çok iyi be.
Çıtır çıtır ve çok güzel.
Kalamarımıza bakalım.
En çok bunu övüyorlardı değil mi kalamarı?
Kalamarlar da baby kalamar sanki değil mi? Minik.
Evet. Ahtapotu bence daha güzel.
Ahtapotu bence de daha iyi. Kalamar ahtapota göre daha altta kalıyor.
Ahtapot dehşet bir şey. Bak buraya gelirseniz kesinlikle ahtapotundan tadacağız.
Karidesler de geldi. Karidesler böyle böyle yalnız. Jumbo karides.
Yalnız şu an var ya ateş atıyor karides. Karides
Karideslerimize bakalım. Oh, oh.
gayet güzel, ben beğendim.
Ben ama karides konusunda böyle karışık yemek gibi oluyor içinde. O benim daha hoşuma gidiyor.
Sıcaklar olarak baktığımız zaman benim favorim ahtapot oldu.
Benim de birincim ahtapot.
Meze olarak baktığımız zaman fava ve börülce favorim oldu.
Benim de fava ve borani. Biz o zaman yemeğe devam ediyoruz. Bize afiyet olsun. Birazdan çarşıda görüşmek üzere. Buranın böyle bir çarşısı var. Buradan böyle şuradan aradan yürüyeceğiz, gideceğiz.
Şu an tam gün batımında sahilde denizin oradan batıyor bir de güneş.
Güneş çok güzel batıyor. Bak şu an 25 geçiyor. 35-40 tam 20 dakikamız kaldı gün batımına. Güneşin batmasına çok az kaldı. Bozcaada manzarasına karşı
Güneşi batırıyoruz. İlk günümüz böylelikle bitmiş oluyor. Bir de...
köpek geliyor, korkma, korkma.
Ay korkuyorum, korkuyorum.
Geçti gitti, bir şey yok.
Tamam.
Geçti gitti.
<laughs> Elif'in köpek fobisi. Yeni günde, yeni mekanlarda görüşmek üzere.
İkinci günden hepinize günaydın. Köy kahvaltısı yapmaya geldik. Evet,
Dalgıç diye bir yer. Bozcaada'ya giderken yol üzerinde sol tarafta kalıyor.
böyle bahçe içerisinde zeytin ağaçları da var. Zeytinlerini zaten kendileri üretiyorlar.
Buradaki ürünlerin hepsi kendilerine ait. Marmelatlar vesaire, salça, zeytinyağı ve zeytinyağı zaten burada. Buranın peynirleri de çok iyi oluyor.
Böyle bir serpme kahvaltı söyledik.
Serpme kahvaltı 650 liraya geliyor. Yok yok yani. Normalde menemen mesela böyle şeylerde ekstra olur. Direkt dahil.
Ekstra olur.
O da güzel.
Aynen. Pişi de çok güzel gözükmüyor mu?
Pişi güzel.
Of.
Çiğ börek gibi duruyor ha.
Baksana kocaman.
Of diyorum. Şu domates salçaları, kendi sosları var böyle zeytinyağıyla karışık. Ben onu da merak ettim.
Bir de böyle termos çayımız var. Bu arada dün o kadar çok yanmışız ki bildiğiniz haşat olmuşuz.
Ben yine orta halliyim de Elif bayağı dün gece zulüm. Şimdi hanginden başlayalım?
Ben pişiyle başlayacağım.
Nasıl yapalım? Öyle mi diyorsun?
Pişi çok güzel gözüküyor çünkü.
Isır bakalım. Ben de şöyle sosuna bandırıp ısıracağım.
Yumuşacık. Pof pof.
Sosa bana aşkım ama.
Çok mu lezzetli? Bu tatlı.
Baldan tatlı.
Baldan tatlı mı?
<laughs> Çok başarılı. Zeytinyağıyla böyle karışık.
Bu fiyata böyle bir kahvaltı gerçekten çok iyi.
Aynen. Zeytinine bir bakalım. Başarılı.
İstanbul'da yediğin zeytine benziyor mu mesela bu?
Benzemiyor.
Zeytinin bambaşka bir tadı var. Abartmıyorum.
Şu zeytinyağına da bir bandırayım şöyle. Buradan biz dönerken zeytinyağı alacağız bu arada. Zeytin de alacağız.
Zeytin alacağız. Zeytinyağı bir de peynir alacağız.
Bu arada bizim normalde böyle serpme kahvaltı kafaları öyle fazla yoktur. Ama burada yapmamızın nedeni hepsinin kendine özgü olması.
Hı hı.
Hani böyle hazır bir bal, hazır bir sos alıp koymuyorlar.
Aynen.
Kendilerine ait köy ürünleri olduğu için denemek istedik.
Aynen.
Peynir nasılmış?
Peynir de güzel.
Bundan eve dönerken alalım böyle bir kalıp.
Peynir, zeytin ve zeytinyağı alacağız dönerken.
Çok güzel. Buraya özgü, kendine özgü bir tat bu ya. Ekstra menemen mi söylesek diyecektim. Direkt menemen geldi. O güzel oldu. Mükemmel.
Domatesin tadı ayrı bir güzel geliyor.
Aynen aşkım. Bu arada şöyle de yapabilirsiniz. Mesela size kalmış. Mesela dün öyle yaptık. İlk geldiğimizde burada değil de başka bir yerde bir tane gözleme aldık. Domates, peynir, zeytin aldık sadece böyle hani serpme yaptırmadık. 390 liraya hesap ödedik.
390 dedik ama denize sıfırdı.
Şimdi bak fiyat anlamında da 650 ama aşkım dünkü yediğimiz yerle baktığında hani kıyaslanamayacak kadar çok şey var burada.
Tabii canım.
Hani aslında öyle ucuza gelmiyor.
Aynen öyle.
Biz önce şunları bir gömelim. Ondan sonra da burada yakındaki güzel koyları vesaire köyleri keşfedelim. O zaman görüşmek üzere. Kumburnu diye bir yere geldik arkadaşlar. Su o kadar temiz ki anlatamam ya. Direkt dibi gözüküyor.
Akvaryum yani bildiğiniz cam gibi.
Mükemmel. Deniz böyle.
Cam gibi cam.
Ya bildiğiniz böyle dibi gözüküyor yani denizin ve pırıl pırıl. Mekanda şöyle bir yer. Bakın burası. Gölgelikler var. Direkt her yer çam ağacı. Böyle plaj kısmı da var. Yani mükemmel. Ben bayıldım buraya.
Köyleri keşfediyoruz. Birazcık daha güneş şöyle şu yakıcılığı geçsin güneşin. Denize gireceğiz zaten.
Bugün belki diyorduk ki Bozcaada'ya gideriz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim zaten amacımız sakin bir tatil yapmak olduğu için Bozcaada'nın o böyle aşırı yoğunluğu, kaosu bizi yoracaktır diye düşünüyoruz. O yüzden de böyle sakin bu kafada yerlerde takılmayı tercih ediyoruz. Yani yolumuza devam ediyoruz. Böyle güzel şeyler denk geldikçe sizler için çekip bilgilendireceğiz.
Dalyan'a geldik.
Dalyan böyle küçücük bir yermiş. Yani burada çok fazla yapılacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi biz yine nereye geçiyoruz?
Odunluk iskelesinin orada.
Odunluk iskelesine geçiyoruz.
Artık o bugün beach'te takılacağız. Arkadaşlar demin dedik ya Odunluk sahile gidiyoruz. Biz buraya geldik. Yüzdük, ettik, takıldık, güneşlendik. Şimdi de akşam üzeri böyle gün batımına yaklaşıyor. Birer tane hamburger söyledik. Fiyatlar hakkında bilgi verelim biraz.
Hamburgerlerin tanesi 280 lira, kola 50 lira. Şezlong artı şemsiye totalde iki kişi için şurası 300 lira ama tek başına şezlong kiralayabilirsiniz ya da tek başına şemsiye de kiralayabilirsiniz. Dışarıdan yiyecek içecek getirebiliyorsunuz. Herhangi bir engelleme yok bu konuda. Yani sadece buranın şemsiyesini ya da şezlongunu kullanarak dışarıdan da yanınızda yiyecek içecek getirerek burada bu şekilde takılabiliyorsunuz.
Kasıntı değil, anladın mı? Kafana göre evriltebiliyorsun. Yani bazı mesela özel beach club'lara gidiyorsun. Adam böyle çantanı arıyor sanki hani hayırdır ne oluyor yani, anladın mı? Ben beach'e gireceğim ve denize gireceğim. Sen benim çantamı niye arıyorsun? Yok işte bisküvi var burada, bunu alamazsınız falan, hani bunlar bizi kasıyor. Ama burada öyle bir şey yok. Bu esneklik olması gerekiyor. Finalde biz burada tatil yapıyoruz yani böyle belli kalıpların içine sokulmak bana saçma geliyor tatilde. İş değil yani burası. Burası bir tatil alanı. Şimdi hamburgerlerimizi söyledik. Bu arada bence aşkım 280 lira da iyi bir fiyat yani.
Yani İstanbul'da şu anda bir hamburger ortalama 300 lira zaten.
Aynen, deniz kenarında denize sıfır bir yerde bu fiyat çok normal. Tadımımızı yapalım. Bu arada hamburgerlerimizi yedikten sonra da gün batarken güzel bir denize gireceğiz şöyle. Hamburgerimizi bir gömelim.
Köftesi güzelmiş, beğendim.
Steak havası var.
Yeşillikleri de gayet taze. Böyle pörsümüş yeşillikler değil.
Evet.
İçerisinde domatesi, turşusu, cheddar peyniri de var. Gayet güzel.
Vallahi iyi bir hamburger. Patatesini de sevdim ben. Direkt böyle soslu, baharatlı bir patates. O da hoşuma gitti.
Böyle sanki sodada bekletirsiniz ve çıtır çıtır olur ya, öyle bir patatesi var.
Ya genel anlamda gerçekten denize girmek için Geyikli ideal. O gündüz gittiğimiz Kumburnu tarafı da çok iyi. Denizi mükemmel ama bir şeyler yiyip içelim, bir yandan denize girelim arıyorsanız orası ona uygun değil. Orası biraz daha piknik kafası bir yer.
Evet.
Ama burası o anlamda mükemmel. Fiyatlar abartı değil. Lezzetleri güzel. Her şey tam kararında. Benim genel anlamda Geyikli'de Odunluk sahili çok hoşuma gitti. Hamburgerimizi gömelim aşkım. Güneş tam batarken eğer müsait ortam olursa onu da çekeriz, size de onu gösteririz.
Bir denize girelim.
Buranın gün batımı çok güzel oluyor.
Yarın da Assos'a geçeceğiz zaten. Sabah erkenden otelden çıkacağız. 9.30-10 gibi. Assos'a giderken yol üzerinde bir tane tapınak var. Çok güzel bir tapınak. Oraya önce bir uğrayacağız. Oradan da otelimize geçeceğiz. Yarından itibaren de Assos'u görmüş olacağız.
O zaman bize afiyet olsun. Biraz sonra gün batımında görüşmek üzere.
Neredeyiz şu anda?
Apollo Simindian Tapınağı diye bir yerdeyiz.
Doğru okuyoruzdur inşallah.
Doğru mu okuyoruz bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü
Minik minik farecikler var burada böyle.
fareler var. Böyle bir sürü farelerle
Böyle fareler ne kadar sevimli duruyor değil mi?
sincap gibi duruyorlar.
<laughs> Evet.
Instagram için çalışmalar yapılıyor. Elif yukarıya telefonu sabitliyor.
Ama ben bunu 10 saniye ayarlıyorum.
Koşacaksın.
Yetişebilecek miyim?
Yetişirsin bence.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Fotoğraf çekim işleri bitti. Assos'a doğru devam ediyoruz. Buz gibi denize girme isteği var şu an bende. Hadi bakalım gezmeye devam.
Assos'tayız. Otelimize geldik. Burada bir gece kalacağız. Totalde 2700 lira ödedik ve şimdi size odamızı gösteriyoruz. Böyle minik bir oda. Çift kişilik, hatta 3 kişilik bir oda. Buradan böyle iskeleyi görebiliyorsunuz.
Restoranlar var aşağıda.
Otelin dışı da aşırı sevimli. Çok tatlı bir görüntüsü var. Onu da birazdan gösteririz. Burası da otelimizin dışı. Burada da böyle minik sandalyeler var.
Otelimiz çok iyi gözüküyor ya. Kadırga Koyu'na doğru gidelim bence.
Aynen olur.
Assos Kadırga Koyu'ndan merhabalar. Ben burayı hep duyuyordum, merak ediyordum. Çok beğendim.
Buraya geldik. Burada ne yaptık? Kahvaltı yapmamıştık. Böyle bir atıştırmalık bir şeyler yapalım dedik. Böyle karışık atıştırmalık tabak aldık işte. Soğan halkası, sigara böreği, patates kızartması, sosis bunlar vardı ve totalde 275 liraydı.
Sigara böreği, sosis kızartma.
Bir de paçanga böreği söyledik. O da 175 liraydı.
Buranın giriş ücreti kişi başı 250 liraydı.
Şemsiye, şezlong. Totalde iki kişi için 500 lira ödedik.
Aynen.
Bir de işte yiyeceklerimizi ödedik. Totalde buraya 1100 lira mı ödedik?
1200 ödedik.
1200 lira ödemişiz.
Aynen. Bir tane hamburger 300 lira. Tatil yeri olduğu için çarpı 3 katı fiyatlar yok yani. Neyse o.
Aynen. Totalde 3 gece 4 gün otel konaklaması, yemek, içmek, benzin vesaire her şeyi kattığınız zaman maksimum 15 bin lira tutmuş oluyor hepsi. Mesela atıyorum bugün bir Alaçatı'ya gittiğinizde ya da bir Antalya'ya gittiğinizde sadece bir gece konaklama ücreti 10-15 bin lira.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Yani öyle baktığınız zaman bence çok iyi. Şey açısından çok iyi. Sakin. Assos'ta, Geyikli'de gayet sakin. Böyle çok az insan var.
Aynen.
Yani böyle parmakla sayılacak kadar az insan var.
Evet. Hani deniz çok iyi. Çok çok iyi yani.
Deniz cam gibi, akvaryum gibi.
Mükemmel. Hatta gelin bakalım. Şöyle ayağımı basayım görün yani berraklığı. Bakın şöyle. Direkt suyun dibi gözüküyor ya. Böyle bir netlikte bir su. Böyle bir mekan. Kadırga Koyu'na kesinlikle gözünüz kapalı gelebilirsiniz. Otele gideceğiz. Otelde böyle bir kalamar tadımı yapmayı planlıyoruz. Bakalım Geyikli'de yediğimiz kalamar mı yoksa burada yediğimiz kalamar mı? Bir de böyle bir iki tane meze tatacağız. Otelde görüşmek üzere. Otelimize geldik. Burası bizim otelimizin restoranı. Otelin aynı zamanda sahil tarafında böyle güzel bir restoranı da var. Çok güzel, böyle tam kıyıda.
Evet.
Buranın fiyatları şöyle. Meze anlamında Geyikli ile aynı 150 ile 190 arası değişiyormuş. Biz farklı farklı mezeler söyledik. Geldiğinde zaten onları da anlatırız.
Şimdi bu söylediğimiz yeşil mercimekli ve karamelize soğanlı görüntüsü çok değişik geldi.
Fava. Favayı da severiz.
Ben mantara benzetmiştim bunun görüntüsünü. Aynı mantar gibi. Ama üzerindekiler karamelize soğanmış meğerse. Rengi mantar rengi ya.
Girit ezmemiz.
Kabak çiçeği dolmamız.
Çok uzun zaman oldu bunu yemeyeli.
Evet.
Bir de zeytin ikram geldi.
Zeytin geldi ve zeytinyağı da geldi.
Zeytinyağı.
Bunlar da ikram.
Şimdi neyden başlayalım yavrum?
Buranın zeytini çok güzel.
Tamam. Ben de şöyle bir zeytinyağından başlayayım madem.
Sos yapmışlar zeytine. Limonlu böyle güzel bir sos.
Sırf şu zeytini ye yani. O kadar güzel.
Favadan başlayalım.
Başlayalım yavrum. Haydi bakalım.
Çok iyi.
Çok beğendim ya. Bak daha önce hiç yemediğim bir meze bu benim.
Ben bunu çok beğendim. Gerçekten 10-10'luk bir meze.
Bayağı iyi.
İyi ki bunu söylemişiz. Şu Girit'i de bir deneyelim. Aa, bu bambaşka bir şey.
Çok başarılı.
Ferah bir aroması var. Ben bunu da aşırı sevdim. Ne güzel mezeler seçtik ya. Değil mi?
Çok çok iyi. Bunun tarifine bakıp biz de bir ara yapalım bunu.
Kabak çiçeği dolmamızdan da bir tadalım.
Bu çiçek tarafını yiyebiliyoruz değil mi aşkım?
Ben ayırdım onu.
Yiyeyim ben ya.
<laughs> Niye bakalım?
Çiçektir yani, zarar <laughs> olmaz. Hadi bakalım. Mezeler çok iyi.
Tarçın karanfilimsi bir tat geldi ya.
Aynen aynen.
Çok seviyorum ben.
Buranın mezelerine ben bayıldım. Sanki bir adım önde gibi Geyikli'ye göre.
Çok iyi.
Değil mi?
Burası apayrı.
Üst düzey.
Ahtapot ve kalamarlarımız da geldi.
Bakalım buradaki kalamarın lezzeti nasıl? Sosu farklı bu arada. Yeşil ağırlıklı bir sos.
Evet. Bayağı fark var değil mi?
Bu kalamar daha iyi. Bakalım ahtapot nasıl? Oranın ahtapotu bir tık önde gibi ama kalamar anlamında ve mezeler anlamında burası daha önde.
Evet.
Benim bu masadakilerin hepsine puanım yıldızlı 10 yani kesinlikle.
Evet, benim de.
Ahtapotumuz geldi arkadaşlar. Böyle ızgara şeklinde bütün halde ahtapotu pişirmişler. Bayağı ızgarada ahtapot sosuna bandırayım. Deniyorum. Bayağı lokum gibi. Vay güzelmiş ya. Bayağı farklı bir şey. Mekanımızdan kalktık. Böyle bir dedik ki yürüyüş yapalım çünkü tık havası olduk. Burası da böyle bir sokak. Direkt böyle her yerde zeytin ağaçları. Şurada direkt ağacın üzerinde bakın şöyle göstereyim. Zeytinler duruyor. Şimdi gördüğünüz gibi böyle minik güzel bir yer. Behramkale'nin altı oluyor burası. Çok güzel, kesin gelin. Biz şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Yarın da yine denize gireceğiz. Akşamında da böyle bir antik kent var. Çok güzel manzaralı bir yer. Oraya uğrayacağız. Ondan sonra da İstanbul'a döneceğiz. Benim karım bir İngiliz tayı.
Ne alaka ya? <laughs> Ay anneciğim. <laughs> Benim her şeye anneciğim diye korkmam peki.
Hepinize günaydın.
Günaydın.
Mükemmel bir sabah. Her şey çok güzel. Eğer böyle bir zeytinyağı varsa her zaman zeytinyağına bandırarak başlarım. Ben bir zeytinyağı bandırıcısıyım.
Bir de güzel soslamışlar ki bunu.
Aynen.
Of.
Pul biber, kekik vardır belki.
Nane. Nane var mı? Kekik mi yoksa?
Şifa, şifa. Omletimiz de geldi. Şöyle tabağıma alayım.
Geyikli ve Assos bundan sonra benim favori tatil beldemdir.
Kesinlikle.
Başka da bir yere gitmem.
Omletimizden başlayalım.
Çok lezzetli.
Çok güzel dereotlu.
Baharatları var alt kısmında, sebzeleri var.
Şöyle patates tabağımız da geldi. Bir de sigara böreğimiz geldi.
Beyimiz de geldi.
Ev patatesi. Yanlış anlaşılmasın ha. <laughs> Dondurulmuş ürün değil.
Dondurulmuş patates değil. Yanlış anlaşılmasın ha. O zaman biz kahvaltımızı yapıyoruz. Akşam Athena Tapınağı'nda görüşmek üzere.
Söz verdik, yaptık. Athena Tapınağı'na geldik.
Hem de gelirken neler çektik.
Evet ya. Denize gittik. Böyle bir saat falan takıldık. Deli gibi sağanak yağmur başladı.
Evet. Bir saat, 1,5 saat yağdı.
Sonra dedik ki bari hazır yağmur yağıyorken buraya gelelim. En azından hani serin havada çıkmış oluruz.
Aynen.
Normalde gün batımı diye düşünüyorduk ama hava bir yağıyor, bir şey oluyor. O yüzden de akşamı beklemek istemedik.
Bir de gün batımı da bulutlardan dolayı muhtemelen çok bizim beklediğimiz gibi olmayacak. Güneşi çok göremeyeceğiz gibi gözüküyor bugün.
Aynen. Aynen. Şimdi etrafı gösterelim. Gelin. Bakın burası böyle bir yükseklikte. Şimdi tapınağın oraya doğru tırmanıyoruz şu anda. Tapınağın tepesine doğru çıktık. Athena Tapınağı'nın en tepesindeyiz. 2, 1.
Fotoğraflarımızı çekildik. Burayı biraz daha gezmeye devam ederiz.
Şöyle alayım ben sizi.
Elif bayağı gördüğünüz gibi yönlendirmeler, şöyle alayım demeler.
Ya siz bilirsiniz.
Elif'in ilk müşterileri hayırlı uğurlu olsun. Buranın da manzarası böyle. 10 numara bir ambiyansı var. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Gördüğünüz gibi 4 gün boyunca gezdik, dolaştık, yedik, içtik. Bunları da sizle paylaştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.